Terma şirketi olarak radyatör üreticisi olmanın yanı sıra müşterilerimize toz boya dışında başka hizmetler de sunmaktayız. Boyama ve kaplama detaylarına ilişkin teklifimiz, özellikle siyah çelik ürünleri bulunan portföy sahipleri, üreticiler ve işletmeler için geçerlidir ve avantajlar sunmaktadır. Biz pratik sahibiyiz, nasıl yapılacağını biliyoruz ve yapabiliriz. Toz boya alanında bizi diğerlerinden ayıran şey, müşterilere sunduğumuz kalitedir. Özellikle metal kaplamaların ana hedefi olan yüksek korozyon direnci ve uygulanan yüzeylerin dekoratif özellikleri bizim farkımızı tam anlamıyla gözler önüne seriyor ve bu da bizi benzersiz kılıyor. Boyama durumunda dekorasyon çok önemlidir. Bu yüzden işçilik estetiği de büyük bir önem taşır. Hizmetlerimiz kapsamında siyah çelik yüzey hazırlama için toz boya boyama işlemi yapılır ve bunun için kumlama yöntemi tercih edilir. Daha sonra yüzeyin kimyasal olarak hazırlanması sürecine tabi tutulan bu ürün birkaç bileşenden oluşan bir süreçten geçer. En önemlileri yağ giderme deterjanı ile yağ giderme, ardından demir fosfatlama, birkaç küvet veya durulama bölgesi ve oksilanlara dayalı nanoteknoloji kullanılarak sızdırmazlık işlemi gerçekleştirilir. Ürün doğrudan teknoloji hattına girerek ısıl işlem, kaplama sızdırmazlığı ve kurutma işlemine geçer ve ardından toz boya işlemine girer. Biz üretici olarak ürünlerimiz için tam sorumluluk alıyoruz. Ayrıca bu ürünleri biliyoruz, çelik modelini biliyoruz, günlük olarak karşılaştığımız çelik sınıfını biliyoruz. Bu nedenle bu süreç üzerinde kontrol sahibi olmak daha kolaydır. Verilen malzeme konusunda, yani boyama için verilen parçalar konusunda durum daha karmaşıktır çünkü sadece kendi ürünlerimizden değil, öncelikle müşterinin ürünlerinden sorumluluk alıyoruz. Bize hizmeti vererek hizmetin gerçekleştirilmesini, üretiminizin kalitesini elimize teslim ederek artırıyorsunuz. Hattımızda kullanabileceğimiz maksimum boyutlar bir dikdörtgen prizmanın içerisine sığacak şekilde olmalıdır. Bu dikdörtgen prizmanın ölçüleri iki virgül üç metre uzunluğunda, iki metre genişliğinde ve detayın derinliği ise bir metre olarak belirlenmelidir. Boyama işlemini yapabileceğimiz maksimum yük üç yüz kilo ağırlığında olabilir. Bu değeri aşmamalıyız ve dikkatli olmalıyız. Müşterilerle telefon görüşmelerinde sık sık müşterinin bir hizmeti kabul edebilmemiz için ne yapması gerektiği veya hangi gereksinimleri karşılaması gerektiği gibi sorular alıyoruz. Cevap hayır, müşteri ürün sağlar, belirli bir kalite talep eder, biz de talebi karşılar, istenilen kaliteyi sağlarız. Müşteri ihtiyaçlarına açığız. Bu nedenle antikorozif detayların korumasını artırmak için ek bir koruyucu tabaka ile çift kat boya da sunuyoruz. Bu ekstra önlem daha uzun süre dayanıklılık sağlar. Çok rekabetçi fiyatlar sunabiliyoruz ve en önemlisi hizmetlerin sürelerini sağlayabiliyoruz. Hizmetlerimiz arasında sadece ham detaylara kaplama uygulamakla kalmıyoruz, aynı zamanda mevcut kaplamayı kaldırabilir ve ürünlere kendi teknolojimizi uygulayarak yeni bir hayat verebiliriz, kullanım ömrünü uzatabilir ve son olarak toz boya ile sonlandırma yapabiliriz.
Müşteriye gönderimler düzenleyebilmemiz, gelişmiş bir lojistik ekibimizin olmasından kaynaklanmaktadır. Bu sayede belirtilen yere hızlı ve güvenli teslimat sağlayabiliyoruz.